Hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi çoğunlukla bilgilenin diye, yani özellikle tesbih konusunda bilgilenin diye tesbih üzerine <laughs> videolar atıyorum. Genel hani böyle kağıttan okur gibi değil de bildiğimi aktarır şekilde böyle duraksaya duraksaya konuşuyorum. Normalde de zaten öyle konuşuyorum. Bazı kişiler böyle şikayet ediyor vesaire. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ee, şimdi bilmek ya da bilmemek, tabii ya bilmemek ayıp da işte öğrenmemek de ayrı bir şey mesele. Ya da yanlış öğrenmek de ayrı bir mesele. <laughs> Şimdi Katalin, sıkma hep karıştırılıyor yani. Katalin nedir, sıkma nedir, bakalit nedir? Hep böyle garip garip e, şeylerle karşılaşıyorum. Yani o sebeple gene bir video atmak istedim. Şimdi e, yanımda bir yedek kutusu var. Yani onu şöyle göstermeyeyim de bayağı bir saklama kabını dolduracak kadar yedek ve bozduğum tesbihler bunlar. Yani yaklaşık her videoda söylüyorum <laughs> yedi sekiz senedir bu işin içindeyim. Yani kısmi elimize almadığımız malzeme kalmadı. Bakın bu e, güzel bir sıkma renk almış. Onu da göstereyim. Evet, zar sıkma damarsız rengini almış, öyle gider. Bunu atalım. Yani vereceği tepki bellidir. İşte yanar mı yanmaz mı, işte sıkma nedir, bakalit nedir, yani katalin nedir, bunları hep anlattık. Yani gene anlatırız da. Şimdi kafa karıştırılıyor. Neden diye soracak olursanız, şimdi katalin, bakalit aynı şeyler olarak piyasada işte genel YouTube videolarında veya işte anlatan arkadaşlarla alakalı. Ee, ne deniyor? İşte katalin bakalittir. Bakalit sıkma değildir. Ee, sıkma plastiklidir, epoksilidir.
Mümkün mü yani ya? Mümkün mü? Bilmiyorum ki. Hani ben mi yanlış yoldan gidiyorum? Nereden nereye gidiyoruz? Bir çıkarım yapamadım. Şimdi e, katalin parçalar buluyorum. Bir taraftan da e, konuşuyorum. Bakın bu katalin bir malzeme. Çok güvendiğim bir dökümcü dökmüş bunu. Ben de sattım tespihleri zamanında. Renk dağılmış. Evet, şöyle netlemeye çalışayım. İşte kamera çok profesyonel olmayınca böyle oluyor. Evet. Evet. Şimdi bakalım yanıyor mu, tutuşuyor mu? Tutuşmak yanmakla alakalı bir şey mi? Olay nedir? Bu katalin malzeme. Çekiyorum. Tekrar tutuyorum. Umarım sesi duyuyorsunuzdur. Bu. Bu şekilde yani daha zorlarım. Yani bu bakın tutuşmuyor da yanmıyor da. Yani ilk şeyi aldıktan sonra böyle çıtırdamaya başlıyor. Bu sıcaklığın had safhasıdır. Bunda fazla bir reaksiyon bekleyemeyiz. Bu malzeme böyle dursun kenarda, soğusun. Yani bunu bir test videosu olarak da algılayabilirsiniz. Bu da malzeme zamanında e, aldığım, bana e, şey olmayan, nasip olmayan, başka gene sevdiğim bir arkadaşa nasip olan gönderdim. Bunlardan üç renk falan vardı. Katalin çubuk olarak aldım. Çok sağlam bir malzeme. Ee, yani sağlam malzeme. Bir denememiştim. Bir deneyelim yani. Bakalım ne olacak. Yaptırsak birebir miskevi olarak çıkacak bir malzeme. Ama bu malzeme gitti benden. Sadece parçası kaldı. Birkaç parçası daha var. Bu malzemeler katalin. Piyasada katalin olarak bilinen. Şu an çakmağa de değemiyorum. Aşırı ısındı çünkü. Evet, çaktım kadere kırk beş.
Bu malzemeler katalin. Yani ötesi berisi yok. Yani neden gösteriyorum? Ayırt etmeniz için. Bakalitle katalin aynı malzeme değildir. Buradan anlamış olmanız lazım. Çoğu piyasada satan, yani katalin malzemeyi bakalit olarak satan çok arkadaş var. Sıkma dediğimiz malzeme bakalit. Bakalitin özü sıkma dediğimiz malzeme. Bu karıştırılıyor. Bu şekilde. Aynı malzeme değil. Bir tane de sıkma deneyeceğim. Umarım bu soğumuştur. Bakın burada yani göz göre göre gösteriyorum. Ve şöyle bir artı parantez, yani bu katalin malzeme, bakın bu malzemenin içi, elim yandı. Uh. Bu malzeme böyle yaktınız mı böyle hafiften dağılır ama malzeme kesinlikle Osmanlı kırmızıya dönmez. Bakın tekrar söylüyorum, dönmez. Bu ortalama iki üç yıl önce sattığım bir tesbih. Tıraşlarsak biraz daha açık çıkar. Az önce yaktığımın bir parçası daha. Ayrıyetten bakıyorum şöyle. Sıkma çok ama böyle büyük bir parça alıyorum. Bak böyle bir ateş bulduk. Bu malzeme sıkma. Çünkü neden? Koyuya gitmiş rengi. Piyasanın ilk havşalılarından, yapanı da edeni de söylerim ama gerek yok burada. Evet. Bakın tutuyoruz. Patladı. Birazdan ufaktan tutuşacak. Evet. Malzeme beklediği için direniyor. Sertleştikçe direnir. Bak. Tutuşuyor. Sönüyor. Bu. Söndü. Bu sıkmadır. Sıkmanın verdiği reaksiyon budur. Daha önceki videolarda da gösterdim. Ya ateşe dayanıklıdır. Tutuşur, söner. Tutuşur, söner. Bir yerden sonra tutuşturup sön-, söndürürsünüz. Tutuşturur, söndürürsünüz. Ve malzeme kömüre döner. Yani bugün hep söylerim, dünya üzerinde ateşe dayanabilecek herhangi bir malzeme şu an için icat edilmedi. Yani altın eriyor, gümüş eriyor, demir eriyor, çelik eriyor. Ama işte e, bu Gibi şeyler artık hani yapılmaması gereken şeyler ama yapıp gösteriyoruz yani. Ee, daha çok şey anlatmak isterdim ama video aşırı uzadı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Yine soru, görüş, öneri, eleştiri ne varsa videonun altına yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.